Karanlıklar çoktur. İnsanı çevresindeki eşyadan, yaratılmış mahlukattan, güneşten, aydan, yıldızlardan, bulutlardan, yağmurdan, uçan kuşlardan, yüzen balıktan, canlısından, cansızından habersiz olmasına sebep olan etken çoktur. Beşeri sistemler, hevası, ideolojiler, kısacası çok çok fazladır. Her biri bir karanlıktır. İnsanın kendi aslını kendine, kendisinin kendi aslını bulmasına mani olan, onu karanlıklar içerisine bırakan, çıkmaz yollara sokan hep. Bir giriyorsun çıkmaz, geliyorsun başka bir yol gene çıkmaz. Niye? Çünkü karanlık, sonu yok, çıkmaz. Ama Allah'ın yolu, hidayet yolu sırat-ı müstakim, apaydınlıktır. O seninle, sen onunla iç içesindir. Çevrendeki canlı cansız varlıklar ile Allah'ın halikiyetinde buluşursun. Rububiyetinde buluşursun. Uluhiyetinde de, mabudiyetinde de buluşursun. Çünkü onlar da bilir ki Allah kendilerini yarattı ve onu Rab edinirler, onu ilah edinirler ve ondan başkasına kulluk yapmazlar. Onun çizdiği yörüngeden çıkmazlar. İşte insanoğlu aydınlığa çıktığı zaman, vahiy ile çevresi aydınlandığında eşyanın asıl sıfatını ve tanımını yapmış olur. Bunları Allah yarattı. İki tane sahabenin yemek yedikleri kabın Allah'ı zikrettiğini işitmeleri. Evet. İki tane sahabenin yemek yedikleri kabın Allah'ı zikrettiğini işitmeleri. Evet, Allah'ı zikrediyor. Bu onlar için de bir keramettir. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Uhud Dağı'na hitaben yanındaki sahabelere şöyle demiştir. Bu Uhud Dağı'dır. <clears throat> Biz onu severiz, o da bizi sever. Bunlar boş sözler değil haşa. Bunlar Allah'ın Resulü'nün sözleri. Tekvini kanunla teşri kanun arasındaki ilişki. Allah'a teslim olanlarla <clears throat> olmayanlar arasındaki fark. Karanlıklardakilerle aydınlık üzerindeki fark. O kişiler arasındaki fark. İşte ahseni takvim budur. Şerefli mahluk budur. Allah Celle Celaluhu'yu tanıyan, eşyanın yaratılış hikmetini bilen, Adem Aleyhisselam'a dünyada görevlendirilmeden önce ilk öğretilen şey neydi? Eşyanın isimleri. Ne demek o? Eşyanın mahiyetiydi, mahiyeti, keyfiyeti, içeriği, arka planı.
Şu an bile baktığımızda yüzlerce eşya var çevremizde. Duran cisimler olabilirler ama kulluk yapmayan diyemez kimse. Herkes, her varlık kendi kapsamı dahilinde verilen görevini yerine getiriyor. İşte aydınlık budur. Eşyayı asıl değeriyle görmek, mahiyetinden haberdar olmaktır. Çevresinden bağımsız olmamaktır. Biz diyoruz ya, kulun İhsan makamı, Allah Resulü diyor. Allah'ı görüyormuş gibi kulluk yapmaktır. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. Evet, bu bilinçle yaşamak. Bunun aslında bir diğer bakış açısı da kişinin çevresindeki eşya ile olan ilişkisi ve irtibatı. Hiçbir zaman yalnız değiliz. Gerek atom, gerek hücreler, gerekse eşya yanımızda, içimizde, üstümüzde, altımızda, bastığımız yer, bizi güneşten koruyan, vesile olan tavan, hepsi Allah'a teslim olmuş mahlukattır. İşte aydınlık budur. Doğru şekilde tanımlamaktır çevresini. Güneşin dediğimiz gibi kafire de vahiy gelmiş. Münafığa da vahiy gelmiş. Yani insanlığa gelmiş. Bakın karanlık ve aydınlık ne demektir? Kur'an'da buna misal getiriliyor. Allah Celle Celaluhu buyuruyor mealen. Muhakkak ki Allah bir sivrisineği misal getirmekten çekinmez. Hatta bunun fevkinde, yani bunun daha aşağısındakini de bir sivrisineği misal getirir. Bu da bir eşyadır. Ona iki çeşit bakış açısı vardır. İmani bakış açısı ve kafirin bakış açısı. Soktu, acıttı, şişirdi, şu oldu, bu oldu, vızırdadı gibi. Bundan ibaret görür. Zararlı. Yani dedik ya, mahiyetini anlamak. Eşya, şey kelimesinin çoğuludur. Yaratılan her şey eşyadır. İnsan da dahil bir manada. Canlı cansız hiç fark etmez. Çünkü yaratılmış her şey manasındadır. Yoksa beyaz eşya, yani eşya deyince Kur'an'daki eşya tanımını iyi anlayalım. Bugünkü toplumun kullandığı eşya tanımı değil. Kendisinden istifade edilen, işte kullanılan, ihtiyaçları karşı. Yok. Bütün yaratılmışlar. Güneş de eşyadır, sivrisinek de eşyadır.